Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber araba oyunu oynuyoruz. Uzun zamandır video atmıyorum. Bugün atıyorum. Arkadaşlar sesler çıkıyor. Özür dilerim, kusura bakmayın ama bir şey olmaz. Hadi biz oynayalım. Ben bu arabayı attım. En son. Hadi oynayalım biz. Arkadaşlar çok reklam çıkıyor. Neden çıkıyor ben bilmiyorum. Reklamlar çok çıkıyor. Çok sıkılıyorum. Ben ne bileyim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın arabama. Çok güzel değil mi? Ben çok seviyorum arabamı. O yüzden bu eski kasa araba olduğu için herkes beğenir bence. Kim beğenmez ki bu arabayı bence? Herkes beğenir. Kim beğenmez ki zaten? Bak arkadaşlar, son hızını gösteriyorum size. Ben biliyordum bunu bilmiyorum. Ben çok okuma yazmayı biliyorum ama arkadaşlar <coughs> yani 200'e veya okuyamıyorum. Bilmiyorum yani. Arkadaşlar şov mu yaptım? Gördünüz mü? İşte ne oldu bu? Çok iyi. Arkadaşlar size başka araba alalım. Oynayalım. Arkadaşlar reklam giriyor. Hep reklam, hep reklam. Hiç durmuyor bir reklamlar. Bitmiyor ya. Sıkılıyorum artık reklamlardan da. Hem ben yapacağımı biliyorum. O ilk arabayı bilenler vardı zaten. O yüzden bunu alalım. Basalım. Hadi basalım. Oynayalım. Eğlenelim. Arkadaşlar bunu kaydırmaya açtım şimdi. Kapatayım, kaydırmayı kapattım şimdi. Çok kaydırmıyor, o yüzden ben yola tutunmaya açtığım için çok güzel oluyor. Arkadaşlar bu arada beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bunu çok güzel taklitler yapıyorum. Ben çok seviyorum zaten. Arkadaşlar çok eğlenceli. Arkadaşlar bu oyunu siz de bilirsiniz, oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Şunu acaba merak ettim arkadaşlar. Arkadaşlar çok değişik. Arkadaşlar bu da çok değişik. Ben demek ki böyle oynasam daha eğlenceli, daha güzel olacak. Oy göremediğim için yapamıyorum. O yüzden şimdi oynayalım.
Ay, ben. Çok güzel. Hey arkadaşlar, yapacaktım, yapamadım. Bir daha yapmaya çalışacağım. Çok yakın yapmış. Şimdi hızlanıp onu yapmaya çalışacağım. Hızlandım. Olmadı. Yapabilenler yorum, abone olmayı unutmasınlar. Bildirimleri açmayı ve beğenmeyi videoyu. Arkadaşlar siz evin üzerine çıkabiliyor musunuz böyle? Bak ben deneyeceğim, ben yapabiliyorum da. Deneyeceğim şimdi. Yok, olmadı arkadaşlar. Biraz daha deneyeceğim. Olmadı. Yok. Bir şey mi bu? Bu mu? Aldık mı acaba? Çok merak ettim. Arkadaşlar almışız. Çok güzel. Of ya, çok güzel arkadaşlar. Bunu alanlar abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmasınlar. Arkadaşlar paramı biriktirip ben Ferrari'nin değil de hani bana 3. arabanın şeyini alacağım. O yüzden şimdi alabilirim işte. Çıkalım. Şunu arkadaşlar, bunu diyordum. Şimdi aldım bunu. Aldım. Gitti de. Bununla oynamak istiyorum. Ve girdim. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Ve seviyorsunuz diyorum. Ama abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi, videoyu unutmayın. Arkadaşlar çıldırdı. Bir de tekerlekler çok güzel değil mi? Abi tekrardan mahvettik. Arkadaşlar çok güzel egzozu var. Ben de çok seviyorum. Oynayalım biz. Aa, hayır. Arkadaşlar çok yeri tutunca için yapamadım. Düzelteyim arkadaşlar. Arkadaşlar kaydımı açtım. Çok bile. Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar ben videoyu bitirdim. Görüşürüz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.